Herkese merhabalar. Öncelikle sesim için özür dilerim çünkü bir soğuk algınlığı, gribal bir rahatsızlık geçiriyorum. O yüzden sesim biraz kötü çıkıyor olabilir. Hatta öksürebilirim yayın boyunca. Bir öncelikle onun duyurusunu yapayım. İkincisi de birkaç yayın boyunca bu duyuruyu yapacağım. Çünkü dediğim gibi kanalın gelirleriyle güzel şeyler yapasımız var. O da şu. Şimdi kanal artık gelir elde ediyor. Hem reklam geliri elde ediyor hem de üyelik yoluyla kanala gelir kazandırabilirsiniz. Üyelikler var. Farklı üyelik tipleri ve o üyelik tiplerinin getirdiği bazı getiriler var üye olanlara. Şu anda kısıtlı sayıda üyemiz var ama üye olanlar başladılar üye olmaya. Teşekkür ederim öncelikle onlara. Sizlere de üye olmanız çağrısında bulunuyorum. Bu üyelik veya her türlü reklam vesaireyle olan gelirlerle ilgili de benim cebime herhangi bir şey girmeyecek. Onu da vurgulamış olayım. Bütün gelir ortaya çıktığında dediğim gibi çok da aşırı yüksek gelirler olmayacak. Sonuçta bu milyonlarca izlenen bir viral bir kanal değil ama en azından işte ne kadar gelir elde edersek de onu dediğim gibi Darüşşafaka Eğitim Kurumlarına düzenli olarak bağışlayacağımı buradan duyurmuş olayım. Şimdi bugünkü konumuz modern para teorisi. Aslında bu yayını yapmak için birazcık bekledim. Çünkü modern para teorisi aslında hani Amerika Birleşik Devletleri'nin bir önceki döneminde, yani bir önceki başkan döneminde birazcık aslında popüler olmuştu siyasi anlamda. Teorik anlamda belli işte post-Keynes'den heterodoks iktisatçılar tarafından aslında popülerliği belki de devam ediyor. Popülerliğini koruyor ama en azından siyaset boyutunda biraz hani konuşula gelmişti ama şimdiki dönemde herhalde maalesef siyasi etkileri sınırlı olacaktır. Her ne kadar teorik olarak aslında belki de söyledikleri, önerdikleri hala geçerli olsa da. Ben para iktisatçısı da değilim, onu da söyleyeyim. Yani benim uzmanlık alanım işte enflasyon, para ekonomisi vesaire değil ama yine de anladığım kadarıyla, okuduğum kadarıyla, hani bir şekilde süzgecimden geçirdiğim kadarıyla size modern para teorisi hakkında bildiklerimi, anladıklarımı anlatmak istiyorum açıkçası. Bu biliyorsunuz çok tartışılan bir kavram ola geldi. Bazılarına göre devrim niteliğinde, bazılarına göre ise tehlikeli bir yanılgı dediler modern para teorisine. Hani bir nevi işte devlet para basıp istediği kadar harcama yapabilir mi sorusu akla geliyor. Enflasyon gerçekten para miktarıyla mı ilgili? Borçlar gerçekten önemli mi gibi soruların cevaplarına aslında MMT biraz farklı bir perspektif. MMT diyorum çünkü Modern Monetary Theory İngilizcesiyle. MMT biraz farklı cevaplar sunuyor. Eğer paranın doğası ve ekonomik politikalar hakkında geleneksel düşüncelere meydan okuyan yeni bir bakış açısı arıyorsanız eğer MMT'yi çalışmak için veya okumak için doğru yerdesiniz. Şimdi MMT'nin kökenlerine bakalım, nasıl ortaya çıktı diye. 1990'larda şekillenmeye başlayan ancak kökleri aslında daha da derine, daha da eskiye giden işte Chartalizm, post-Keynesyen ekonomi düşüncesine dayanan bir makroekonomik teori MMT. Teorinin entelektüel temelleri 20. yüzyılın başlarında Alman ekonomist Georg Friedrich Knapp'ın Paranın Devlet Teorisi 1905'te yayınlanmış olması lazım 20. yüzyılın başında. Bu kitabında ortaya koyduğu fikirlerle başlıyor. Paranın değerinin Knapp bu kitapta paranın değerinin fiziksel bir maddeden, mesela altın, mesela gümüş gibi değil de devletin otoritesinden kaynaklandığını savunuyordu ki bu yaklaşım işte Chartalizm olarak da çok basitçe anlatıyorum tabii, bilinir. Daha sonra İngiliz ekonomist John Maynard Keynes, ki adını eminim ki duymuşsunuzdur, çok ünlü bir iktisatçı, makro iktisadın kurucusu da diye bilinir. İşte General Theory of Money Interest diye giden hani meşhur 1936'da çıkan General Theory kitabında diyelim. Bu çalışmada da benzer fikirleri geliştirdi ki Keynes'in düşünceleri ekonomide tam istihdam sağlamak için devlet müdahalesinin gerekli olduğunu vurguluyordu aslında, çok özetleyecek olursak. Ama şimdi bu para teorisinin, modern para teorisinin, MMT'nin bugünkü haliyle gelişimi 1990'lı yıllarda başladı. Warren Mosler, Randall Wray, Stephanie Kelton, Bill Mitchell, Pavlina Tcherneva gibi ekonomistler bu teoriyi sistematik olarak geliştirdiler. University of Missouri Kansas City de varlar. İşte ne bileyim Levy Institute var. Orada da varlar bu iktisatçılar. Ki özellikle Tcherneva bildiğim kadarıyla bir önceki Amerikan yönetiminde de danışmanlık görevini yürütüyordu. Özellikle Warren Mosler'ın işte 1993'te yayınladığı Soft Currency Economics makalesi modern para teorisinin temel metinlerinden biri olarak kabul edildi. 2008 küresel finans krizi ve sonrasında uygulanan kemer sıkma politikalarının yarattığı ekonomik ve sosyal sorunlarda döneminde de alternatif ekonomik teorilere olan ilgi arttı ve bu dönemde tabii MMT akademik çevrelerin dışına çıkarak daha geniş kitlelere, işte siyasete aslında etki etmeye, ulaşmaya başladı. Ki özellikle Stephanie Kelton'ın 2020'de sanırım yayınlanan The Deficit Myth, yani açık hani işte bütçe açığı miti diyelim, masalı da diye belki çevirebiliriz, adlı kitabı teoriyi popülerleştiren önemli çalışmalardan bir tanesi. Kelton kitabında karmaşık ekonomik kavramları sade bir dille açıklayarak işte bu MMT'yi aslında geniş kitlelere ulaştırmayı başardı. Asıl etkiyi belki de bu kitap yarattı, itiraf etmek gerekirse. Peki ne söylüyor? Şimdi tamam, girizgahını, tarihini anlattık ama ne söylüyor MMT? Bir para ve para yaklaşımı boyutu var aslında, onu konuşmak lazım. Çünkü MMT'ye göre modern ekonomilerde para devlet tarafından yaratılan ve değeri devletin otoritesine dayanan bir olgu. Para fiziksel bir maddeden, mesela altın gibi değil de devletin bunu kabul etmesinden ve vergi ödemelerinde kullanılmasını zorunlu kılmasından dolayı bir değer ifade ediyor, değer kazanıyor. Ve modern ekonomilerde para yatırımı genellikle düşünüldüğü gibi de işlemiyor. Geleneksel anlayışta önce tasarruf oluşur, sonra bankalar bu tasarrufları kredi olarak verirlerken, hani değil mi, bankalara biz hep aslında hani ne bileyim ben, standart okutulan para teorisi kitaplarında genelde 3. sınıfta seçmeli ders olarak verilir para dersi. Lisans 3. sınıfta. O işte tasarruflar gider bankaya getirilir. Bankada bu tasarrufları alıp kredi verir diye anlatırız. Ama MMT'ye göre ise aslında bu süreç tam tersi. Yani bankalar kredi vererek para yaratıyorlar. Devlet de harcama yaparak ekonomiye para enjekte ediyor. Peki para basan ülkelerin finansal kısıtlamaları nedir? MMT'nin belki de en çarpıcı iddiası kendi para birimini basan ülkelerin finansal bir kısıtlamaya tabi olmadığı. Yani kendi para biriminde borçlanan bir devlet teorik olarak aslında istediği kadar harcama yapabilir. Çünkü her zaman daha fazla para basabilir. Matbaada sonuçta darphanede basıyorsunuz. Elbette bu sınırsız harcama yapabileceği anlamına gelmiyor. Harcamaların bir sınırı var ama bu sınır finansal değil, reel kaynaklara, işte ne bileyim ben iş gücü, ham madde, üretim kapasitesi ve enflasyona bağımlı.
Bütçe açıkları ve devlet borcu bağlamında da geleneksel ekonomi anlayışında, yani işte ne bileyim ben mainstream, ana akım iktisatta bütçe açıkları ve yüksek devlet borcu genellikle olumsuz görülür biliyorsunuz. Hatta işte hep böyle kriz dönemlerinde financial austerity, fiscal austerity, işte mali kısıtlılık. Şimdi de hatta pek çok iktisatçı, yani ana akım iktisatçı Türkiye'de enflasyonun düşmeyişini, para politikası kısıtlı gidiyor, kısıtlı bir şekilde ilerliyor. Yani faizler arttırıldı yeterince, pozitif reel faiz veriyoruz ama maliye politikası yeterince kısılmadı diye eleştirerek söylüyorlar. Ama işte burada MMT bu konuda radikal bir değişim öneriyor. Teoriye göre devlet bütçe açıkları özel sektörün tasarruf yapabilmesi için gerekli. Yani devlet bütçe açığı verdiğinde bu para özel sektöre transfer oluyor. Eğer devlet sürekli dengeli bütçe hedeflerse özel sektörün net finansal varlık birikimi mümkün olamıyor. Bu bakış açısıyla da aslında bütçe açıkları ekonomik büyüme için gerekli bir araç. Tam şey değil yani, kısmak doğru değil. Tam tersine ekonomik büyüme için bütçe açığı vermek elzem bir hale geliyor. Bir de devlet harcamaları ve vergiler boyutu var. MMT'ye göre, yani modern para teorisine göre devlet harcamaları ve vergiler arasındaki ilişki genellikle geleneksel gene ana akım anlayıştan farklı. Yaygın inanışın aksine devlet harcamaları için önce vergi toplanması gerekmez. Hani değil mi? Nasıl tasarruf krediye dönüşür gene ana akımda demiştik. Burada da aslında gene ana akımda vergi toplanır. Toplanan vergiyle devlet harcama yapar, değil mi? Burada öyle değil. Burada devlet önce harcama yapar. Dolayısıyla bu harcama kanalıyla para yaratır. Sonra vergi toplar. Vergi toplayınca da parayı aslında imha eder bir nevi. Çekmiş olur ekonomiden. Peki vergiler ne işe yarar? Vergilerin birkaç tane işlevi var. İşte para birimine talep yaratmak. Hani vergileri ödemek için para kazanma zorunluluğu olması gerekiyor. İşte enflasyonu kontrol etmek. Hani ekonomiden para çekerek enflasyonu vergiyle kontrol edebilirsiniz. Gelir eşitsizliğini azaltmak. İşte ne bileyim zenginden alır yoksula verirsiniz. Ve bir de belirli davranışları teşvik etmek ve caydırmak. Mesela karbon vergisi, ne bileyim ben tütün mamullerine konulan sigara içilmesini azaltmak için tütün mamullerine konulan işte özel tüketim vergisi gibi mesela. Bir boyutu da aslında işsizlik ve istihdam garantisiyle ilgili MMT'nin. MMT savunucuları çünkü ekonomide tam istihdamı sağlamak için istihdam garantisi programlarını önerirler genelde. Bu programlar özel sektörün istihdam edemediği herkese belirli bir asgari ücretle belki de işte devlet tarafından iş sağlanmasını içerir. Ki bu yaklaşım hem işsizliği azaltmayı hem de ekonomik dalgalanmaları dengelemeyi amaçlar. Ki ekonomi daraldığında daha fazla insan istihdam garantisi programına katılır. Genişlediğinde ise özel sektöre geri döner belki de. Peki MMT dediğimiz şey hani global bir şey mi? Küresel bir teori olabilir mi? Bütün dünya ülkelerinde geçerli olabilir mi? Yoksa belli kısıtların veya belli şartların sağlanması mı gerekiyor? Çünkü her ekonomide aynı şekilde uygulanabilecek gibi gözükmüyor. Şimdi bir kere en önemli koşulu bir para birimi egemenliği meselesi. Yani bir ülkenin kendi para birimini basma ve kontrol etme yetkisine sahip olması. Ne bileyim Euro bölgesi ülkeleri gibi para politikası üzerinde tam kontrole sahip olmayan ülkeler için, mesela Yunanistan değil mi Euro bölgesinde ama para politikası Avrupa Merkez Bankası'nın elinde. Tabii Yunanistan orada temsil ediliyor ama sadece temsil ediliyor. O zaman tabii bu MMT'nin prensipleri sınırlı uygulanabilirliğe sahip.
MMT'nin önerdiği gibi para basarak borçlarını ödeyemiyor işte Yunanistan. Çünkü para politikasının bağımsızlığını işte Avrupa merkezi bir otoriteye vermiş durumda. Rezerv para birimi statüsü de önemli. Yani MMT ilkelerinin tam anlamıyla uygulanabilmesi için bir ülkenin para biriminin uluslararası piyasalarda güçlü olması lazım. Mesela Amerikan doları gibi rezerv para birimine sahip ülkeler para basmanın olumsuz etkilerini daha az hissederler. Ama ne bileyim Türkiye, Arjantin, Nijerya gibi diyelim mesela ülkelerde para birimi uluslararası piyasada daha zayıf olan ülkeler malum. Türk lirasının da durumunu biliyoruz. Aşırı para basmanın yaratacağı döviz kuru dalgalanmaları ve enflasyon gibi sorunlara daha açık bu ülkeler. Dolayısıyla bu ülkelerde MMT'nin uygulanabilirliği birazcık daha kısılmış oluyor. Ekonominin yapısal özelliklerine de bağlı. Yani bir ülkenin üretim kapasitesi, doğal kaynakları, iş gücü kalitesi ve ekonomik çeşitliliği de MMT politikalarının etkinliğini belirliyor. Üretim kapasitesi sınırlı olan ülkelerde, ekonomilerde genişleyici mali politikalar hızla enflasyona dönüşebilir durumda. O yüzden bu istenen sonuç gerçekleşmeyebilir. Aynı zamanda ithalata çok bağımlı ekonomilerde de MMT politikaları dış ticaret dengesizlikleri ve döviz kuru sorunları yaratma potansiyeline sahipler. Şimdi tabii bütün bunların sonucunda işte bu kısıtlardan dolayı da yola çıkarak aslında MMT'ye yönelik bazı eleştirileri de sıralamak istiyorum. Çünkü akademik ve politik çevrelerde ciddi tartışmalara yol açtı malum. Bazı eleştiriler aldı. Bir numaralı eleştiri enflasyon riskiyle ilgili olan. Yani en yaygın eleştiri aşırı para basmanın kontrolsüz enflasyona yol açabileceği endişesi. Yani teorinin enflasyon riskini hafife aldığını savunuyor bu eleştirenler. Ki mesela Larry Summers MMT'yi tehlikeli yanılgılar ekonomisi olarak tanımlamış ve enflasyonist bir krize davetiye çıkardığını iddia etmiştir. Hakeza yine Paul Krugman da, ki o da eleştirel bir iktisatçı ama bu bakış açısından değil, MMT'nin enflasyon riskini yeterince ciddiye almadığını köşe yazılarında New York Times'ta biliyorsunuz düzenli köşe yazısı yazar. Orada belirtti bunları. Merkez Bankası bağımsızlığı ile ilgili de bir eleştiri boyutu var. Yani para politikası ve maliye politikası arasındaki geleneksel ayrımı bulanıklaştırıyor birazcık MMT. Ki bu durum Merkez Bankası bağımsızlığını tehdit edebilir diye savunuyor bazı işte eleştiriyor bazı iktisatçılar. Merkez bankalarının bağımsızlığının enflasyonla mücadelede önemli olduğunu savunan bazı ekonomistler bu nedenle şüpheyle yaklaşıyorlar MMT'ye ki işte Türkiye'de de aslında Merkez Bankası bağımsızlığının hani hangi noktalara gelebileceğini ve enflasyonu nasıl etki edebileceğini çok net görüyoruz aslında. Keza yine döviz kuru riskleri boyutu var. Yani MMT eleştirmenleri teorinin uluslararası ekonomi bağlamında uygulanabilirliğini sorguluyorlar. Aşırı para basımı, özellikle Amerikan doları gibi rezerv para birimine sahip olmayan ülkelerde döviz kuru istikrarsızlığına ve sermaye kaçışına neden olabiliyor. Davranışsal ve politik bazı riskler var. Yani bazı eleştirmenler MMT'nin önerdiği gibi hükümetlere daha fazla harcama yetkisi verilmesinin popülist politikaları teşvik edebileceğini ve mali disiplini bozabileceğini savunuyorlar. Ki politik baskılar, enflasyon belirtileri ortaya çıksa bile harcamaların kısılmamasına neden olabilir bu durum diyorlar. Ampirik kanıt eksikliği ile ilgili eleştiriler de var. Yani teorinin önerilerinin büyük ölçekte test edilmemiş olması, sadece teorik bir çerçeve olduğu ve gerçek dünyada nasıl işleyeceğine dair yeterli ampirik kanıt olmadığını savunanlar da var.
Yani bu tabii ilkeleri gerçek dünyada nasıl uygulanabilir? Bazı örnek uygulamalar da var. Hiç yok değil aslında. Mesela Japonya kısmen MMT uyguladı diyebiliriz yer yer. Yani Japon gayri safi yurt içi hasılasının %250'sini aşan bir kamu borcu olmasına rağmen ülke düşük enflasyon ve düşük işsizlik oranlarına sahip. Ki MMT savunucuları bu durumu teorilerini destekleyen bir örnek, bir ampirik kanıt olarak gösteriyorlar bazen. Ama bunu eleştirenler de yine Japonya'nın özel durumunu, yani yüksek tasarruf oranlarının olan bir ülke olması, yaşlanan nüfus, kültürel bazı faktörler, bunların daha önemli olduğunu ve bu modelin diğer ülkelere uygulanamayacağını savunuyorlar. Keza Covid döneminde de MMT işte aslında ciddi yer buldu. Çünkü pandemi sırasında birçok ülke MMT'nin önerdiğine benzer bir şekilde büyük miktarda para basarak ekonomik destek paketleri uyguladı. Amerika'da mesela CARES yasası ve benzer programlar, bunları daha belki yayınlarda Covid dönemindeki mali ve parasal genişleme politikalarını konuşmuştuk. Ben de bu konuda çok fazla araştırma yaptım. MMT savunucuları tarafından teorinin geçerliliğini gösteren örnekler olarak sunuldu bunlar ama bu müdahalenin uzun vadeli sonuçları hala tartışma konusu kaldı ki işte 2021 ve 2022'de de aslında bu ülkelerde daha evvelki yıllarda gözlemlenmeyen bir yüksek enflasyon olgusu oldu. Yani Amerika'da neredeyse %9 civarında, Euro bölgesinde %10 civarında, hatta bazı çeper Euro ülkelerinde, ne bileyim Baltık ülkelerinde %20'ye yaklaşan enflasyon olduğunu ve dolayısıyla aslında işte bu genişlemenin enflasyon yarattığını söyleyenler de oldu. Keza yine bu Green New Deal, yeşil yeni düzen diyebileceğimiz hani bazı Amerika'da bazı politikacılar tarafından desteklenen, ortaya atılan, Avrupa'da da European Green New Deal konuşuluyordu bir aralar. Şimdi bu aralar maalesef jeopolitik sıkıntılardan ve Amerika'daki yeni yönetimin etkisinden bunlar sanki unutuluyor gibi ama bu Yeşil Yeni Düzen programı da kısmen MMT ilkelerine dayanıyor. Çünkü bu program iklim değişikliğiyle mücadele ve ekonomik eşitsizlikleri azaltmak için büyük ölçekli kamu harcamalarını öngörüyor. Ve program savunucuları bu tür harcamaların MMT çevresinde finansal olarak sürdürülebilir olduğunu iddia ederken yine tabii eleştiriler var. Eleştirmenler de enflasyon riskleri konusunda endişelerini dile getiriyorlar. Yani Türkiye'de de tabii şimdi Türkiye'de de MMT uygulanabilir mi sorusunu da konuşabiliriz belki çok kısa bir şekilde. Biraz karmaşık bir cevabı var aslında. Belki de bir cevabı da yok, bilmiyorum ama. Çünkü Türkiye kendi para birimini basan bir ülke olarak, yani Euro üyesi değiliz tabii ki. İşte teorik olarak MMT ilkelerini uygulayabilir tabii ki. Ancak tabii Türk lirasının uluslararası piyasalardaki zayıf konumu ve Türkiye ekonomisinin bu dolarizasyona, yabancı para birimlerine bir şekilde kültürel, belki sosyal, belki tarihsel gerekçelerle çok eğilimli olması ve Türkiye ekonomisinin işte yüksek ithalat bağımlılığı, dış borç, kronik enflasyon geçmişi gibi yapısal özellikleri önemli kısıtlamalar yaratıyor diye düşünüyorum MMT'nin uygulanması önünde. Ki Türkiye'nin işte geçmişteki yüksek enflasyon deneyimleri, para arzının kontrolsüz artışının yaratacağı riskleri gösteriyor bize. Ayrıca yine döviz cinsinden borçları ekonominin MMT politikalarının uygulanmasını biraz daha zor hale getirdiğini de söyleyebiliriz. O yüzden hani tam anlamıyla uygulanması biraz sıkıntı yaratabilir denebilir. Yani burada tabii şey var. Modern para teorisinin biraz da belki geleceğiyle ilgili bir şeyler söyleyebiliriz.
Yani çünkü ekonomi düşüncesinde önemli tartışmalara yol açmış ve geleneksel ekonomik düşünceye meydan okumuş bir teori. Bunu kabul etmek lazım. Peki işte geleceğinde ne olacak? Yani MMT'nin bir geleceği var mı akademi dünyasında? Şimdi akademik ve politik tartışmalar var burada. Yani MMT akademik çevrelerde giderek daha fazla tartışılmakta ve incelenmekte. Bunu kabul ediyorum. Önümüzdeki yıllarda da eminim ki teorinin çeşitli yönleri üzerine daha fazla ampirik veya teorik araştırma yapılması muhtemeldir. Politik alanda ise özellikle iklim değişikliği, ekonomik eşitsizlik ve pandemi sonrası toparlanma gibi büyük zorluklar karşısında MMT'nin sunduğu alternatif bakış açısı daha fazla ilgi görebilir. Bir de şunu söylemek lazım. Yani MMT'nin çok daha geniş bir çerçevede olan post-Keynesian ekonomik teori veya post-Keynesian ekonomi geleneğiyle, paradigmasıyla da bir ilişkisi var. Hani MMT tartışmaları post-Keynesian ekonominin diğer alanlarına da ilgiyi arttırabilir diye düşünüyorum ki bu durum ekonomi disiplininde yeni teorik sentezlerin belki de ortaya çıkmasına faydası yol açacaktır. Yani yarar sağlayacaktır. Çünkü hakikaten böyle sentezlere de ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Gelecekte bir de MMT ile geleneksel makroekonomik yaklaşımları birleştiren hibrit modeller geliştirilebilir belki ki bu tür sentezler teorinin en değerli içgörülerini korurken eleştirilere konu olan risklerini de azaltabilir. Yani sonuç olarak aslında bütün bu uzunca bir videonun sonunda diye nispeten uzunca videonun sonunda hani modern para teorisi paranın doğası, devletin ekonomideki rolü ve makroekonomik politikaların amaçları hakkında düşüncelerimizi yeniden değerlendirmemizi sağlayan güçlü bir çerçeve sunuyor bize. MMT'nin temel içgörülerinden bir tanesi modern ekonomilerde para yaratımının işleyişi ve devlet bütçe kısıtlamalarının doğası hakkında yaygın yanılgıları sorgulaması. Ki bu bakış açısı ekonomik politikaların düşünüldüğünden daha geniş bir seçenek yelpazesine sahip olabileceğini gösteriyor. Sadece belli politikalar değil aslında, başka şeyler de düşünülebilir. Maalesef bu biraz ihmal ediliyor iktisatta. Çok daha tek yanlı bir bakış açı var. Yani tek reçete bu, tek doğru reçete bu. Başkası yok. Halbuki öyle değil. MMT de aslında bize alternatif, doğrudur, yanlıştır, eksikleri vardır vesaire ama bir alternatif bakış açısı sunuyor. Ama tabii her ekonomik teori gibi de MMT de kendi sınırlamalarına ve eleştirilerine sahip. Bunu gördük zaten, konuştuk. Özellikle enflasyon riskleri konusunda hani işte ciddi bir şeysi var, eleştiri var. Uluslararası ekonomi boyutu, politik uygulanabilirlik hususunda. Yani dolayısıyla MMT'yi tamamen reddetmek veya koşulsuz kabul etmek yerine teorinin sunduğu içgörüleri değerlendirmek ve belki de işte bu içgörülerin farklı ekonomik bağlamlarda nasıl uygulanabileceğini düşünmek daha faydalı bir yaklaşım olabilir. Hani paranın doğasını ve ekonomik sistemleri sorgulayan bu tartışmalar sadece akademik meseleler değil, aynı zamanda toplumlarımızın karşılaştığı en büyük zorluklarla, mesela iklim değişikliği, mesela ekonomik eşitsizlik, mesela teknolojik dönüşüm, artificial intelligence değil mi? Yapay zekanın gelişmesi. Bunlarla nasıl başa çıkacağımızı belirleyecek kritik meseleler.
Söyleyeceklerim MMT ile ilgili bu kadar. Umarım bu video, bu yayın modern para teorisi hakkındaki anlayışınızı bir miktar da olsa derinleştirmeye, geliştirmeye yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda yeniden görüşeceğiz ama şunu da söylemek istiyorum yeniden. Lütfen kanalı izleyerek en azından, hani üye olmak şart değil ama izleyerek de desteklerseniz çok memnun olurum. Çünkü dediğim gibi en azından kanalın gelirleriyle bir sosyal fayda yaratmak adına bir şeyler yapmak istiyorum. Onu da dediğim gibi yıllardır düzenli bağışçısı oldum. Darüşşafaka Eğitim Kurumlarına bağışlayarak gerçekleştirmeye niyetliyim. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.